Merhaba arkadaşlar. Bu hafta en sevdiğim kahramanlardan biriyle tanıştıracağım size. Hani yalan söyleyen, tahta kolları, tahta bacakları olan var ya, o. Biliyor musunuz kim olduğunu?
Kukla.
Evet, kukla ama sıradan bir kukla değil. Pinokyo. Evet, Pinokyo'yu çok sevdiğim için tanımayan arkadaşlarım da bir de benden dinlesin istedim. Kitabımız bu arkadaşlar. O kadar da kalın değil aslında.
E tabi kısalttılar da ondan.
Kısa, uzun, ne fark eder? Pinokyo aynı Pinokyo. Her zaman yaramazlık peşinde. Pinokyo kitabının baş kahramanı Pinokyo.
Hay olacak değil ya, Pinokyo tabi.
Neyse, devam ediyorum. Başka bir bölümde de Hay'ı anlatırım. Onu da çok seviyorum çünkü. Pinokyo'yu yapan ustanın adı Geppetto'ydu. Bir gün Geppetto diyordu ki keşke benim de bir çocuğum olsa diyordu ve o sırada Pinokyo'nun kolları ve bacakları hareket etmeye başladı. Ben orada korkar kaçardım. Ama Geppetto çok mutlu oluyor ve ona çocuğu gibi bakıyor. Bir gün Geppetto usta uyurken Pinokyo dışarı kaçıyor.
Yaramaz demiştik zaten.
Evet, kaçıyor ve konuşan çekirgeyle karşılaşıyor.
Konuşan çekirge mi olur ya?
Yani canlanan kukla oluyorsa konuşan çekirge niye olmasın? Çok komiksin. Neyse, devam ediyorum. Konuşan çekirge ona diyor ki okula gitmelisin. Senin burada ne işin var? Daha yaşın çok küçük diyor.
Dersleri nasıl, iyi mi bari?
Üf, devam ediyorum. Okuldan hemen sıkılıyor ve okuldan her gün kaçıyor. Aslında Geppetto babası onun için paltosunu bile satmış. Ne kadar da bir fedakar baba. Onun için çok uğraşıyor, bu okuldan kaçıyor.
Ee, yaptıkları yüzünden başı derde girmemiş mi?
Girmez mi? İlk önce kulakları eşek gibi uzuyor. Sonra başına korkutucu şeyler geldiği için yalan söylüyor. Yalan söyleyince de burnu uzuyor. Aslında gerçeği söylese herkes ona yardım ederdi bence.
Bence de. Peki o uzun kulaklarla, uzun tahta burunla ne yapıyor?
Kitabı okurken en heyecanlandığım kısım buydu.
Ee, anlat ne oluyor? Hadi çok merak ettim.
Ben bunu söylemem. Kitap kurdu arkadaşlarım bu kitabı alıp okuyacak ve kendileri bulacak.
Halegül, meraktan çatlarım. Kitabı bana ver de okuyayım lütfen.
Tabii ki de veririm. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bu kitaptan ne ders çıkardığımı söyleyeyim. Asla yalan söylememeliyiz. Yalan söylersek başımıza daha da kötü şeyler gelir. Ama gerçeği söylersek herkes bize yardım eder.
Düşünsene, burnumuz ya da kulaklarımız uzasa ne yapardık?
Uzamıyor ama büyüklerimizin bir lafı var ya, yalancının mumu yatsıya kadar demişler. Bunu da sakın unutma ha.
Ay başıma taş düştü. Ama neyse, görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.